Ses 4.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Sevgili gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Özlediniz mi camiyi? Nasıl geçti okul? Şimdi okul güzel geçti. Bu yılki Diyanet İşleri Başkanlığımızın yaz kurslarıyla alakalı belirlemiş olduğu teması neydi? Hep birlikte söyleyelim. Geldi yaz tatili, şimdi Kur'an öğrenme vakti, peygamberi tanıma vakti. Allah sayılarınızı arttırsın. İnşallah ilerleyen günlerde böyle bu avlunun sığmadığı günleri hep birlikte yaşayacağız. Ben hepinize hoş geldiniz, iyi eğlenceler diliyorum. Hadi bakalım.
Şimdi ilk önce güneşin altında çok tutmak istemiyorum. Bugün bakın ikramlarımız da var. Pamuk şekeri var, mısır var ama hala ki çocuklar elektriği bekliyoruz. Biz jeneratör yardımıyla bu konuşmayı yapıyoruz. Onun için elektrik gelmesi lazım ama bugün hepinizi pamuk şekerine ve mısıra doyuracağız. Hatta ve hatta çok kalabalık değilsiniz, ben size bir de sürpriz dondurma getirdim. Bunların hepsi çocuklar sizler için. Anlaştık mı? Maşallah hala geliyoruz. Gelin bakalım, gelin. Şimdi programımızı ben size bir geleneksel Hacivat Karagöz oyunuyla açmak istiyorum. İzin verir misiniz? O zaman ben müziği vereyim, müzik gelsin, sonra da Hacivat Karagöz sahneye gelsin. Hadi bakalım. Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Hacivat mı? Hayır canım. Hayır, nereden çıkarıyorsunuz Karagöz'ü? Efendim ben size kendimi tanıtayım, ben Pamuk Prenses. Şey, olmadı değil mi? Rapunzel. Temel Reis. Ya sizden de hiçbir şey saklanmıyor. Evet, bildiğiniz gibi ben Hacivat'ım. Bir de benim çok değerli bir arkadaşım var. Hatırlar mısınız? Kim? Karagöz. Yahu bugün biz sizlere onun için geldik. Böyle dedik ki bir gösteri yapalım. Sizlerle bir tanışalım. Sizler maşallah bugün Bismillah demişsiniz. Kur'an öğrenmek için kursa gelmişsiniz değil mi?
Heh, aferin. İşte ben iyi ama tek sıkıntımız var. Ben Karagöz'ü getiremedim çocuklar. Yahu kendisi çok uykucu birisi. Habire uy. Bir dakika ya. Ya uyanmadı. Bir daha bağırın bakayım. Bir. Sanki horluyor bu ya. Hala uyuyor. Ya o zaman izin verin ben onu bildiğim gibi çağırayım, tamam mı? Megafonla mı? Duyar mı dersin? Ya o büyük bir ihtimal eskiden çağırdığın gibi çağırmamı istiyor. Yar bana bir eğlence. Hani uyuyordu? Diyorum ya huysuz. Yar bana bir eğlence medet. Ya ne kepçesi, ne düdüklü tenceresi ya. Yar bana bir eğlence. Yahu pantolon burnuna girer mi? Ama ben onu nasıl çağıracağımı biliyorum ya. Bu dedim ya çocuklar, bu çok aksi ama aynı zamanda çok oburdur. Hiçbir zaman rahat durmaz. Yemek bulduğumu her yemeği yer.
Allah, karnım da çok açtı benim.
Yahu ne böreği ne çöreği.
Sen dedin ya börek çörek dedin.
Yahu börek çörek demedim. Ya dedim de onları ben sen gelmeyince çocuklara verdim.
Allah, sucuk da mı var?
Ya ne sucuğu?
Ya sucuk dedin ya Hacı Cavcav.
Sucuk demedim, çocuk dedim, çocuk.
Çocuk mu?
Ya dön, sağına dön. Hayır, dönerken bile soluna dönüyor yani ya.
Ya Hacı Cavcav hiçbir şey yok burada.
Ya böyle dön. Ya şu tarafa.
Allah!
Ya ne oldu?
Hacı Cavcav.
He.
Bunlar bana bakıyor.
Hadi ya, bunlar sana mı bakıyor?
Evet.
O zaman sen de onlara bak.
Tamam.
Bak bak. Ya ne yapıyorsun?
Bakıyorum Hacı Cavcav.
Yahu bilir misin Karagöz'üm? Bizim köyde böyle çimenlere uzanan, daha sonra trenlere bakan bir şey var. Nedir o biliyor musun?
Aa, öküz öküz.
Heh, sen şu durumda ne oldu?
Öküz.
He ya.
Ya Hacı Cavcav. 2 dakikada öküz yaptın bizi ya.
Yahu şaka şaka gel. Yahu bunlar Başteli'nin Barbaros Camisi'nin Kur'an kursundaki öğrencileri.
Ne yapmamı bekliyorlar?
Ya bir şey versene.
Bir şey vereyim. Ya bozuk param da yok, ne vereceğim Hacı Cavcav?
Yahu ne parası? Bir şey vermen gerekmiyor mu?
Ha, bekle bekle, sabahtan kalan poğaça vardı. Tut sen şunu.
Ya gel buraya Müslüman evladı. Senin yarın poğaçanı ne yapsın bunlar?
Acıkmışlardır ya.
Yahu bir şey söylemen gerekiyor.
Ha, baştan desene Hacı Cavcav.
Heh, hadi.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak. Ya Hacı Cavcav bir şey söyle dedin.
Yahu geldiği zaman bir sana selam versene.
Aa, Hacı Cavcav ya.
Ya.
Kusura bakma uykusuzluktan.
Hadi yeşil çık içeri. Tamam çıkma ya, şuraya git. Oradan geri gel. Çocuklara şöyle bir Allah'ın kelamını yap. Şöyle bir selam ver bakalım.
Tamam Hacı Cavcav.
Hadi bakalım gel.
Selamun aleyküm çocuklar. Ya Hacı Cavcav bunlar hiçbir şey demiyor.
Çocuklar dedim ya biraz.
Evet. Allah.
Geç ortaya. Baba hekim Karagöz.
Miki var Hacivat.
Baba hekim Karagöz.
Miki var Hacivat.
Baban kim Karagöz.
Miki Miki var Hacivat.
Tamam burada durun ki ıslanmayın, tamam mı? Şimdi neydi Nehir? Elif gel bakayım yanıma. Bakalım Elif tekerleme konusu nasıl? Güzel tekerleme söyleyebilir misin Elif? Bakalım. Pick up diyebilir misin? Pick up.
Pick up.
Böyle daha güçlü. Pick up.
Pick up.
Mükemmel. Zor mu pick up demek? Zor mu?
Hayır.
Bir daha de.
Hayır.
Hayır, pick up de.
Pick up.
Ha, çok basit pick up. Şimdi ne yapacak? Ya şunu bir bırakalım da bağırırız ya. Ha, sesimiz geliyor mu arkadaşlar? Zeynep, pick up çok basit değil, değil mi? Ama sadece pick up demeyeceksin. O pick up, bu pick up, şu pick up.
O pick up, şu pick up, bu pick up.
Mükemmel. Şimdi ellerini aşağı indir. Şöyle nefesini al, hızlı. O pick up, bu pick up, şu pick up. He?
O pick up. O pick up, şu pick up.
Hadi sen. Keep up mı? Pick up, pick up.
O pick up,
İstemiyorum. Kız yapsana burada. Yapsana. Hadi tamam bırak. Değil, değil. Mikrofonu yakın tut. Pick up de bakalım Nehir.
Pick up.
Bir daha söyle.
Pick up.
Mükemmel. Pick up diyebiliyor mu? Evet. Şimdi hızlan. O pick up'ı pick up şu pick up.
O keep up.
Keep up mı? Keep up değil. Değil. Şey, Nehir. Pick up. Hadi bir daha.
O keep up. Şu keep up.
Bir daha son şans bitti Nehir'e. Hadi.
Pick up.
Hızlı oluyoruz Batuhan. Başla.
Pick up.
O pick up, o pick up, şu pick up.
O pick up, bu şu.
Pick up, hop hop. Olmadı Batuhan bir daha. O pick up, bu pick up, şu pick up.
O pick up, bu şu up.
Ya sizin hep rapçi olacak galiba. Batuhan arkadaşına ver. Alkışlar Batuhan'a.
Ah.
İsmi?
Ali Eymen.
Ali Eymen hazır mısın? Pick up de bakalım.
Pick up.
Pick up güzel de değil mi? O zaman başlıyoruz. 1, 2, 3.
O pick up, bu pick up, şu pick up.
Alkışlar kardeşime. Tebrikler. Sıradakilere. Galiba ilk yapan o değil mi? Neydi isim? Ali Eymen. İlk yapan Ali Eymen şu an. Hazır mısın? Mavi gözlü yakışıklı bak. Hazır mısın? İsmin?
Bahadır.
Bahadır hazır mısın? Pick up de bakayım.
Pick up.
Hazırsan 1, 2, 3.
O pick up, şu pick up. Bu pick up.
Ama yavaş ol. Ama yavaş ol. Meşhur. Hazır mısın Betül? Gelsin bakayım.
Bu tarlaya şimdi bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da şimdi bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya bir bozula boz başlı pis borsuk dadanmış. Bu tarlaya da bir bozula boz başlı pis borsuk dadanmış. O tarladaki bozula boz başlı pis borsuk, bu tarladaki bozula boz başlı pis borsuğa demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir işini kekere mekeleye dadan bozula boz başlı pis borsuksun? O da ona cevaben sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir işini kekere mekeleye dadan bozula boz başlı pis borsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir işini kekere mekeleye dadan bozula boz başlı pis borsukum demiş.
Alkışlar Betül'e. Yani çocuklar ben yapamam. Ya gel buraya bir dakika. Bir dakika. Ya sen bunu nasıl ezberledin? 2 dakikanı mı aldı? Aman Allah'ım. Ya ben... Hazır ola. Tefler çalınır. Oy, aferin devam et. Gülmek isteyen hazır ola. Ah kara göz. Şimdi sen karşıya sen bu tarafa yürü. Yürü. Devam. Devam et bu tarafa gel. Daha hızlı yürü.
Evet. Şimdi topları bana verin. Topları bana verin. Kaşıkları çöpe atacaksınız. Dur kızlar alayım buraya. Buraya. Dur, bir şey, bir şey. İslam'ın şartı kaçtır?
6, 5.
Çok güzel. 5 tanesi bana sayabilir misin?
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek.
Alkışlar kardeşime. Teşekkürler. Alalım seni yerine. İlk önce küçükler gelsin. Çocuklar ilk önce küçükleri istiyorum. Gel, al. Bir tane, bir tane. Gel, gel. İlk önce küçükler. Küçük erkekler gelsin. Büyükler, büyükler. Hepiniz Kur'an'ınızı bitirir, hepiniz hatim edersiniz inşallah. İnanın ki siz bu Kur'an kursuna değer verin diye hocalarınız, öğretmenleriniz size değer vermişler ve bizleri davet ettiler buraya. Bu eğitim zamanınızda size başarılar diliyorum. Bugünlük etkinliğimiz bu kadar. Sözümüz olsun. Bir dahaki yıl yine tekrar burada olacağız ki her yıl burada aşağı yukarı. Ne yazık ki elektrikler çok geç gelecekmiş. Elektrikten faydalanıp size mısır ve patlamış şeker, patlamış mısır ve pamuk şekeri veremiyorum. Ama aklımızda bulunsun. Bir dahaki yıl sizler yine buradasınız. Ben de yine burada olacağım. Bir dahaki yıla söz fazla fazla sizlere ikramda bulunacağım. Anlaştık mı? Yarın yokum çünkü başka yerlere gitmem gerekiyor ki yine sizin gibi değerli çocukları eğitim alanlara böyle etkinlikler düzenliyorum. Tekrar yapacakmışız. Bakın hadi bu da sürpriz olsun. Yaz içinde tekrar sizlerle buluşacağız. Kadir hocamız da buradan bizlere söz verdi. Anlaştık mı?
Sizleri çok seviyorum. Eğitim zamanınızda sizlere başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz bu Kur'an-ı Kerim kitabımızı hatim edersiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım, hoşçakalın. Hadi çocuklar, şimdi sınıflara girme zamanı. Hadi bakalım herkes sınıflarına girsin. Hoşçakalın.
Bu ellere yolladı. Sütüm sana helal dedi, Allah'a ısmarladı. Sütüm sana helal dedi, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle ülkene.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.